Selamlar Norveç'ten. Bugün günlerden on Temmuz iki bin on dokuz. Üçüncü defa gelişimiz bu Norveç'e. Daha önce kış aylarında gelmiştik. Bu kez de yazın gelip yeşilken görmek istedik. Oslo Havalimanı'ndan kiralık aracımızı aldık. Batıya doğru yola çıktık. İlk durağımız Odda şehri olacak. Odda'ya doğru gidiyoruz. Bir kamping alanında mola verdik biraz şimdi. Bu otlu çatılı kulübeler Norveç'te çok yaygın. Biraz burada dinleneceğiz. Sonra tekrar yola devam. Geldik nihayet Odda'ya. Gece on bir oldu saat. Anca geldik Oslo'dan buraya ve güneş daha yeni batıyor. Otelimizin önü burası. İki gece konaklayacağız burada. Çünkü yarın tam gün Trolltunga trekking yapacağız. O yüzden şimdi biraz dinlenelim. Evet, Trolltunga'ya için yola çıktık. Sabah erkenden beşte uyandık. Hızlıca bir kahvaltıdan sonra düştük yola. Erken başlayalım dedik. Çünkü zor bir parkur. on dört kilometre çıkış, on dörtte iniş, toplam yirmi sekiz kilometre tabana kuvvet yol yapacağız. Bugün yürüyeceğiz. Evet, macera başlasın. Güç bela çıkıyoruz. Böyle kayalıklardan, bazen düz ama çoğunlukla yokuş, bazen çamurlardan, sulardan, köprülerden geçiyorsunuz. O kadar yoruldum ki anlatamam. Daha yol yarı bile olmadı ama öldük, bittik, geberdik. Üstümden buharlar çıkıyor, resmen tütüyorum. Ama ölmek var, dönmek yok. Çıkacağız bu yolu. Böyle karlı yollardan da çıkıyoruz bazen. Temmuz ayında da kara basmadık demeyelim. Evet, nihayet geldik Trolltunga'ya. Çok zorlandık ama değdi. Önce biraz soluklanalım. Sonra biz de üstüne çıkacağız. Evet, yaklaşık bin poz fotomuzu çekindik ve şimdi hiç düşünmek istemediğim yere geldik. Maalesef evet, bu yolun bir de inişi var. Çıktık ama bakalım nasıl ineceğiz. Evet, böyle bol bol kestirdik, hatta uyuduk. Molalarla zar zor indik nihayet. Başladığımız yerdeyiz. Yaklaşık beş saatte indik. Son kilometreyi sürünerek indik. O kadar zor ki şimdiye kadar yaptığım en zor e, trekking rotasıydı. Şimdi otele gidip dinleneceğiz.
E, Odda'dan Bergen'e geldik şimdi. Burası Bergen'in liman bölgesi. Küçük ama sevimli bir şehir Bergen. Burası balık pazarı Bergen'in. Burada çok çeşitli balıklar ve deniz ürünleri var. Şu siyah olanlar balina eti, koyu renkler. Diğerleri somon. E şimdi finiküler ile Bergen'i tepeden görmek için e, Fløyen tepesine çıkıyoruz. İndik şimdi Fløyen'den. E, gece on iki ama hala hava aydınlık. E, kuzey ülkelerini yazın gezmenin en büyük avantajı e, geç saatlere kadar hava hep aydınlık oluyor. Şimdi otele gidip biraz dinlenelim. Bergen'den Flam'a doğru yola çıktık e, ama sık sık böyle arabayı durdurup iniyoruz. Manzaralar o kadar güzel ki yani bir saatlik yolu iki üç saatte gidecek gibi ayarlamak lazım Norveç'te. Manzaralar muhteşem. Evet, Flam'a geldik. Şimdi nostaljik e, Flam yolculuğunu yapacağız. Tren yolculuğunu. Tren ağır ağır gidiyor e, manzaraları izleyebilmek açısından. Çok güzel manzaralı bir tren yolculuğu oluyor. Her yer şelaleler, ırmaklar, göller. Norveç muhteşem bir ülke. Evet, Myrdal'a geldik. Şimdi tekrar aynı trenle Flam'a döneceğiz. Flam'a çok yakın olan Aurland'de konaklayacağız bugün. Flam'dan kuzeye doğru yola çıktık. Lærdal tünelinden geçiyoruz şimdi. Bu tünel yirmi dört buçuk kilometrelik uzunluğuyla dünyanın en uzun tüneli. Yani içinde kocaman kocaman kavşaklar var. Hellesylt kasabasına geldik şimdi. Feribota bineceğiz. Feribot sırası bekliyoruz. Bu arada hava çok soğudu. Valizden montumu çıkarttım. Kot ceket yetmedi. Az sonra feribota binip Geiranger Fiyordu'nun içinden Geiranger'a doğru yol alacağız.
Evet, muhteşem Geiranger Fiyordu'nun kartpostal gibi manzaraları. Çok güzel. Ålesund'a geldik şimdi. Geiranger'dan bu gece Ålesund'da konaklayacağız. Yarın da tekrar Oslo'ya geri dönüp kiralık aracımızı havalimanına bırakıp daha kuzeye, Bodø'ya doğru bir uçuş yapacağız. Dün akşam Oslo'dan Bodø'ya uçtuk. Geç saatlerde geldik Bodø'ya. Bu sabah da erkenden Leknes'e uçuşumuz olacağı için geceyi havalimanında geçirdik. Şimdi bu karşıdaki minicik uçakla, ilk kez bu kadar küçük bir uçakla uçacağız. Böyle pırpır uçak, otobüsten hallice. Daha önce feribotla geçmiştik Lofoten Adaları'na kışın geldiğimizde. Bu defa uçakla geçeceğiz Lofoten'e.
Selamlar Lofoten Adaları'ndan. Ee, biz gene Lofoten Adaları'na geldik. Ee, şimdi Sund'a geldik. Bu defa Sund'da konaklayacağız. Ee, şu da bizim konaklayacağımız balıkçı evi. Ee, eski bir balıkçı evi. Rorbu deniyor bunlara. Ev sahibimizi aradık. Şu evde konaklayacağız. Birazdan bize anahtarımızı getirecek. Evet, evin içine girdik. Ee, eski bir balıkçı kulübesi burası. Orijinal bin sekiz yüz ellilerden kalmış ama tabii yenilenmiş. Tadilat görmüş. Şöyle evin içine giriyoruz. Şurada şöyle yatak odası. Her yer ahşap, komple ahşaptan yapılmış. Banyosu. Burası da salon. Ev sahibiyle de tanıştık. Greta. Hemen o da kendisi gene bize yakın oturuyor. Burası da mutfağı. Gene tam donanımlı mutfağı. En güzel tarafı gene bir terasımız. Evet, burası da terasımız. Denizin üstünde. Gene ahşap. Evimizin çok sevimli detayları var. Ee, şurada şöyle masanın üzerinde eski radyosu, biraz e, taze çiçek bırakılmış. Bu arada biz de hemen yemeklere giriştik. <laughs> Her zamanki gibi orijinal e, seyahat yemeğimiz, çorba ve makarnamız pişiyor.
Burada da şöyle çok güzel bir sobası var. Odunlar bile hazır. Üşürsek hemen yakmak için. Gece on iki oluyor. Olmak üzere. Hala daha güneş batmadı. Zaten güneş çok kısa bir süreliğine batıp alacakaranlık olup tekrar doğacak. Ee, Allah'tan yatak odasını çok kalın perdelerle kapatmışlar. Yoksa uyumak mümkün değil. Sürekli gündüz oluyor burada. Ee, evin nasıl ısındığı konusunda e, sorular gelmiş. E, bu topluca cevaplayayım burada. Şöyle minik petekler var elektrikli odalarda. E, bunlar gayet güzel ısıtıyor. Evin içi gayet sıcak.
A köyüne geldik şimdi. Buranın ismi tek bir harften oluşuyor. A ama O diye okunuyor. O köyü Lofoten adalarının en güneyindeki, en ucundaki köy. En son köy yani. Burası da yürüyerek gelebileceğiniz son nokta. Artık bundan sonrası okyanus, Lofoten adaları bitiyor. Çok sakin bir köy. Çok fazla bir şey yok. Bir tane restoran var, bir tane küçük müze var. Bir tane ekmek fırını var. Başka da bir şey yok zaten. E, martı sesinden başka hiçbir ses yok. <laughs> İnsan bile yok. Yani insan böyle bir yerde uzun süre kalsa, hani sonra tekrar şehrin kalabalığına karışsa bütün beyin devreleri yanar. Ha bir de bu otlu çatılı evler çok Norveç'te. Kışın çok fark etmemiştik bunları ama böyle ısı yalıtımı için yapıyorlar galiba bu çatıları.
Şimdi bir plaja geldik. Ee, incecik kumları çok güzel bir plaj ama tabii ki de bomboş. <laughs> Soğuk olduğu için denize tek girenler martılar.
Şimdi Sakriso'ya geldik. Ee, Anisa'nın Fishburger restoranındayız. Geçen kış geldiğimizde daha küçüktü bu restoran. Bayağı büyütmüş Anita işleri. Ama Fishburger'i gerçekten çok lezzetli. Buraya gelirseniz yemenizi tavsiye ederim. Kuru balıklar ve fishburgerlerimiz. Evet, yavaş yavaş on günlük Lofoten e, adalarını da kapsayan Norveç seyahatimizin sonuna geldik. Yine geldiğimiz gibi üç uçak değiştirerek evimize döneceğiz. E, videonun sonuna da kışın geldiğimizde, Şubat ayında geldiğimizdeki çektiğim fotoğrafları ekledim ki e, yaz mı güzel, kış mı güzel siz karar verin. Bunlar da kış fotoğrafları.
Bence kışın da çok güzeldi. Şahane gün doğumları izledik. Geç de olsa güneş az bir şey doğuyordu kışın geldiğimizde. Hava açık olduğu zamanlar bu muhteşem gün doğumlarını izledik. E, tabii kışın gelmenin bir avantajı da kuzey ışıklarının da izlenebildiği en güzel rota Lofoten. İzlediğiniz için teşekkürler.